Pozitif olduğumu öğrendiğimde başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Yani tamamen bir yalnızlık hastalığı ile kimsenin size yardım edemeyeceği bir hastalık. Kimsenin size dokunamayacağı bir hastalık. Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir konuyla karşınızdayım. Aslında hiç çekeceğimi düşündüğüm bir konuyla değil. Normalde eğitim videoları çeken bir insanım. Fakat Covid-19'un da aslında bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Covid-19 hayatımızda büyük bir engel teşkil ediyor. Ve bu engeli yıkmanın tek bir yolu var. O da bilinçlenmek ya da işte çok iyi bir eğitim. Belki bu eğitime biraz bir benim de katkım olur diye düşündüm. İnsanları bilinçlendirmek konusunda yararım olur diye düşündüm. O nedenle de bu videoyu çekmeye karar verdim. Size Covid-19 sürecimi, bu süreçte neler yaptığımı, nasıl fark ettiğimi, karantina günlerimin nasıl geçtiğini ve şu anda hangi günde olduğumu, ne kadar karantinamın kaldığını sizlere anlatacağım. Adapte oldukları bir virüs olmadığı için, grip gibi bir şey olmadığı için çok da nasıl olduğunu bilmiyoruz başımıza gelmediği sürece. Evet, televizyonlardan ya da işte sosyal medyadan görüyoruz, duyuyoruz. Ama maalesef ki o başımıza geldiğinde biz kendimize onu konduramıyoruz. Yani hayır canım yok, yani ben camı açık bırakmıştım, nezle olmuşumdur. Ya da işte çok terlemişimdir, çok terlemiştim, işte grip olmuşumdur, boğazım ağrıyor, boğazım şişmiştir sadece deyip üzerini belki kapatıyoruz ve belki bazılarımız bunun üzerine böyle kapata kapata pozitif olduğunu bile bilmeden bu hastalığı geçirdiler ve belki de birçok kişiye bu hastalığı bulaştırdılar. Şöyle başladı. Çok halsizlik ve bir gün kalktım, kendimi çok yorgun hissediyorum. Eklem ağrılarım var ve ardından kulağım, burnum ve boğazım tıkandı. Yani kulakta hani su kaçar, işte denizde gidersiniz su kaçar kulağınıza. Öyle bir hissiyat oluşur ya. İşte aynı o şekilde bir hissiyat. Boğaz yanması, burun tıkanıklığı, göz yanması, baş ağrısı. Üzerine bir de yorgunluk, halsizlik, eklem ağrıları eklendi. İlk günlerde tabii ki de bu halsizlik, daha sonrasında işte ikinci gün boğaz yanması, üçüncü gün iyice artık gözlerim yanıyor, kulaklarım tıkanmış, işte burnum tıkalı falan. Kendimi hiç iyi hissetmemeye başladım ve günden güne bunlar artmaya başladı. İlk gün semptomları görünce, halsizliğimin olduğunu görünce bir doktora gittim. Soğuk aldığımı, işte ne bileyim üşüttüğümü zannederek. Fakat tabii ki de şu anda hastaneler covid-19 testi yapmadan hiçbir muayene yapmıyor hastalara.
Covid-19 testi için çok kalabalık ve gerçekten insanlar hani pozitif vakaların olduğu bir ortama giriyorsunuz. Test yaptıracaksınız. O ortamda 300 kişi varsa belki bunların 100'ü pozitif ve hani bulaşma riski çok daha yüksek. Ben bundan korkup geri döndüm. Yani o ortamda bulunmak istemedim ve geri döndüm. Ama sonrasında günden güne semptomlarım arttıkça tekrardan <laughs> gitmek durumunda kaldım. O yüzden bence hiç korkmayın. Gidin yaptırın. İlla ki yaptırıyorsunuz çünkü şüphe kalıyor yoksa içinizde. Bu halsizliklerin, göz yanmasının, işte kulak tıkanıklığının ardından tekrardan teste gittiğimde testim pozitif çıktı, test sonucum. Sarımsak rendeliyorum, tat almıyorum. Elime kolonya sürüyorum. Hiçbir koku almıyorum. Ondan sonrasında yediğim hiçbir şeyden, hiçbir şeyin acı mı, tatlı mı, tuzlu mu olduğunu bilmiyorum. Ve hiçbir şeyin de kokusunu almıyorum. Çok çok garip bir şeydi benim için. Hiç hayatımda böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Yavaş yavaş nefes darlığım da başlamıştı açıkçası. Şu göğüs kafesim çok böyle nefes aldıkça sızlıyordu, acıyordu yani ve konuşurken arada tıkanıyordum ve tıkandıkça halsizleşiyordum. Ne kadar tıkanırsam o kadar çok halsizleşiyordum. Sonrasında tabii ki de bunlar ilaçlarla yok oldu. Benim şu anda hastalığımın, semptomlarımın, yani semptom gösterdikten sonraki 13. günüm. Yarın 14. günüm, yani tam 14 günü yarın dolduruyorum. Ama test yaptırdıktan sonraki bugün 8. günüm. Yani benim karantina sürem biraz daha uzun çünkü test yaptırdıktan sonra 14 günde gidip tekrardan bir deneme testi yaptırıyorsunuz, acaba pozitif miyim, negatif miyim diye. 3 gün ard arda semptomsuz geçirmeniz gerekiyor. Yani hiç burun akıntınızın olmaması, işte hapşurmamanız, ondan sonrasında kulak tıkanıklığınızın olmaması gerekiyor. Maalesef ki ben daha o 3 ard arda geçireceğim semptomsuz günlere gelemedim. Henüz hala göğüs ağrım devam ediyor. Nefes darlığım devam ediyor. Yavaş yavaş. Yani çok fazla değil. Çünkü ben evde tedavi gören bir insanım. Hastanede tedavi görmedim. Evde ilaç kullanarak tedavimi gördüm. Yani ilaçlarımı kullandım. Fakat hala dediğim gibi yavaş yavaş arada böyle göğüs ağrılarım, ondan sonrasında tıkanmalarım ve öksürüklerim olabiliyor. Ve kulak tıkanıklığım hala devam ediyor. Sürekli hapşırıyorum ve nasıl diyeyim size, boğaz ağrım sabahları kalkınca hala devam ediyor. Yani bu demek oluyor ki siz hala pozitifsiniz. Yani iyileşmemişsiniz hala. O yüzden benim daha beklemem gerekiyor. Benim kedim var ve kediler ve köpeklerin de bir taşıyıcı olduğunu öğrendim. O yüzden karantinada tek bir odada kedi de benimle birlikte maalesef ki kalmak zorunda kaldı. Çünkü buradan aldığı virüsü başka bir odaya gidip başkalarına bulaştırabiliyor.
Şimdi şöyle, aklınızda sorular oluşacaktır mutlaka. İşte ailenizde oldu mu, çevrenizden kim oldu, ondan sonrasında size nereden bulaştı diyeceksinizdir ve onların hepsinin cevabını vermek istiyorum. Nişanlımın yani Şahin'in ailesinden kaptım. Onun ailesinden yani sohbet ederken, çay içerken, evlerinde otururken kaptım. Fakat bazı insanlar bunu manavdan, bakkaldan, marketten de kapabiliyorlarmış ve örnekleri çevremde var. Bu süreçte ben takipçilerimle de Instagram üzerinden konuşuyorum. Mesela onlar da marketten kapanlar da var. Ondan sonrasında bir manavdan kapanlar da var. Bir hastaneye normal kontrollerine giderken gittiklerinde işte ne bileyim gişeye dokundukları için kapanlar da var. O yüzden sadece işte yok ben eve gitmiyorum, zaten ben gezmiyorum, zaten ben işte akrabalarımla oturup sohbet, çay içmiyorum deyip işte ben virüs olmam anlamına gelmiyor bunlar. Ama maskesiz, yani bunlar belki çok şey gelecektir size. Yok işte ay herkes aynı şeyi söylüyor, maske, sosyal mesafe, işte dezenfektan, hijyen. Ama gerçekten öyle. Bana da öyle geliyordu öncesinde. Evet, herkes aynı şeyi söylüyor ve ben çok dikkat eden bir insandım. Aşırı dikkat eden bir insanken bu oldu. Çünkü hiçbir yere gitmemeniz gerekiyor. Yani işte ben şu anneme gideyim ya da işte ben babamın evine gideyim ya da ben işte şu arkadaşımın evine gideyim. Eve gittiğinizde zaten otomatik olarak maske çıkıyor. Maske çıktığı anda siz ne olacağınızı bilemezsiniz. Karşıdaki belki kuluçka döneminde ve virüsü kendisine bulaştırmış. Ve taşıyıcı, yani onun bir nefes alması, nefes vermesi, onun sizinle konuşması, onun sizinle aynı ortamda 15 dakika bulunması. Bunlar ne demek? Bunlar size virüsün anında bulaşması demek. Ben bunu yaptım, virüs bana bulaştı. Çünkü bilmiyoruz kimin virüs olduğunu, kimin olmadığını. O nedenle kesinlikle hiç kimseyle aynı alanda bulunmayın. Bağışıklık sistemi çok önemli. Bu sürede size yapılacakları da anlatmak istiyorum. Bağışıklık sisteminizi ne kadar güçlü tutabiliyorsanız o kadar yani güçlendirin. Ne bileyim, vitaminler mi kullanıyorsunuz? Vitamin kullanın ya da vitamini yerine bir şeyler mi içiyorsunuz, yiyorsunuz? Artık ne yiyorsanız ne içiyorsanız yiyin. Çünkü yani bu sürede bağışıklık sistemi güçlü olan ayakta kalıyor. Diğerleri tek tek <laughs> yıkılıyor yani. Hani hastanede kalmasanız da, ki hastanede kalan hastaları hiç düşünemiyorum. O nefesdarlığı çeken hastaları gerçekten hiç düşünemiyorum. Çünkü ben azıcık bir göğüs acısı çektim ve gerçekten konuşurken tıkandım. Ama bu çok az seviyede, bunu biliyorum. Hastanede yatanlar tek bir nefes bile alamayan insanlar ve bu o kadar zor bir şey değil ki. Bunu yaşamayan anlamaz. Yani gerçekten ben önceden bana bunu söyleselerdi doğrudur, evet evet derdim. Ama şu anda öyle demiyorum yani.
Hani gerçekten hani ölüp ölüp diriliyorsunuzdur belki. Yani o nefes almak, nefes alamamak, ondan sonrasında ne bileyim küçük bir göğüs acısı bile çekmek gerçekten insana çok şeyi öğretiyor. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutacaksınız. Maskenizi takacaksınız. Sosyal mesafenize dikkat edeceksiniz ve gezmeyeceksiniz. Hem kendi sağlığınız hem de çevrenizdekilerin sağlığı için hem de böylesine psikolojik bir dram yaşamamak için. Çünkü bu hastalık sadece fiziksel bir hastalık değil, psikolojik de bir hastalık. Çok fazla bir bunalım, depresyon süreci ve kabullenememe süreci gerçek, nasıl diyeyim, yaşıyorsunuz. Ve bu süreçte çok yalnızsınız. Yani sizin, ben ilk günler hiç alışamamıştım ama şu anda çok alıştım. Şu odada ve bir balkonum var. Balkonda tek başıma ve kedimle birlikte yaşıyorum. Mesela Şahin bakıyor benim ve Şahin yemeğimi kapının önüne koyup gidiyor. Yani bu çok kötü bir şey bence, yalnızlık. Yani siz grip olsanız ne bileyim anneniz, arkadaşlarınız bir çorba getirir, sizinle sohbet eder, keyfiniz yerine gelir. Bir yemek masasına dahi oturamıyorsunuz açıkçası. O nedenle bence psikolojik bir yalnızlık, yani tamamen bir yalnızlık hastalığı ve kesinlikle kimsenin size yardım edemeyeceği bir hastalık. Kimsenin size dokunamayacağı bir hastalık. Öksürük krizine girdiğinizde kime sesleneceksiniz? Yani size ne yapabilecek? Size dokunamaz ki. Hani maskesini takıp bile bir şey yapmaya insan korkar yani. Kimse kendini riske atmak istemez. Yani kendimi düşünüyorum, ben de öyle. Karşımdaki kişi de öyle. Yani sizin yemeğinizi getirir, ilaçlarınızı getirir. Sizi bağışıklığınızı güçlendirmeye çalışır ama size dokunamaz ya da ne bileyim işte siz çok hastalandığınızda ya da siz çok öksürdüğünüzde gelip işte bir şey yapamaz, size sarılamaz, size destek olamaz bu anlamda. Doktorlar işte hani hastaneye yatıralım sizi dediklerinde ben yok hayır benim nefes darlığım yok, benim sadece burnum tıkanık dediğimi ve o kadar çok korktuğumu hatırlıyorum. O yüzden hastanede yatan hastalara buradan tekrardan acil şifalar diliyorum ve umarım oradan hemen kurtulurlar, hemen iyileşirler. Tek istediğim bu. Çünkü evde kalmakla hastanede kalmak arasında dağlar kadar fark var. Siz pozitif çıktığınızda sağlık ekipleri kapınıza geliyor. Evde tedavi olacaksınız eğer çok hasta değilseniz. Yani nefes darlığınız, çok yüksek bir ateşiniz ya da öksürüğünüz yok ise. Sağlık ekipleri evinize geliyor ve size ilaç veriyor. Bu ilaçlar ağır, yani bana çok yan etkisi olan ilaçlardı. Şöyle ilk iki gün değil, sabah akşam 8'er 8'er içiyorsunuz. Ondan sonrasında düşürüyorsunuz, işte 3'e falan düşürüyorsunuz. Size zaten onun kağıdını verecekler. Oradan okursunuz. İnşallah okumazsınız. İnşallah bu ilaçlar elinize bile geçmez. İnşallah böyle bir hastalığa yakalanmazsınız ama hani ne olacağını bilin diye söylüyorum.
Ondan sonrasında bu ilaçları her akşam sabah içiyorsunuz işte. Parol falan kullanmanızı öneriyorlar. Parol içiyorsunuz, ağrı kesici. Geceleri uyuyamıyordum. Şöyle Covid-19'un 5. günü ile 10. günü arası pik noktası. Yani görüp görebileceğiniz en yüksek noktası. Ve o 5. ile 10. günü geçsin diye saat saydım, gün saydım. Çok zor günlerdi gerçekten. 5 ile 10 arasındaki geçirilen günler çok zor. Kesinlikle her gün artarak devam ediyor. İyileşme sürecine giremiyorsunuz. İyileşme sürecine 12. gün itibariyle giriyorsunuz açıkçası. Uyku düzenim çok bozulmuştu. İlaçlardan dolayı da halüsinasyonlar görüyordum. Yani şöyle söyleyeyim. Bir havluyu bir kadın gibi, maskeli bir kadın gibi görüyordum. Ondan sonrasında gece uyandığımda işte ne bileyim bir tişörtü başka şekillerde görüyordum. Ondan sonrasında kabuslar görüyordum. Rüyalar gerçekten benim için çok kötüydü. Yani uyumak benim için bir çok kötü bir şeydi. Çok keşke hani uyumasam ama mecburen uyku düzeninizi de düzenli tutmanız gerekiyor. Uyumanız gerekiyor. Yani en az 8 saat. O nedenle yani korksanız dahi uyumak zorundasınız. Maalesef ki ben neredeyse artık sabaha karşı yatıyordum. Sabah uyuyup öğlen uyanıyordum. Çok farklı bir uyku sistemim vardı. Bu ilaçların yan etkisi. Aynı zamanda uykusuzluk da yapabiliyor. Mesela sonraki günlerde de ben de çok uyku hali oldu. Yani çok fazla uyudum. Böyle değişik ruh hallerine bürünebiliyorsunuz. Halüsinasyonlar görebiliyorsunuz. Aynı zamanda işte uyuşmalar, göğüs ağrıları ya da işte ne bileyim karın ağrısı, kusma gibi yan etkileri de oluyormuş. Ben de olmadı. İnşallah kimsede de olmaz bu yan etkiler. Ben bu süreci sizlere anlatmak istedim. Yani umarım ki farkındalık sağlamışsınızdır. Hani bak böyle oluyor, olursam bunları çekeceğim demişsinizdir. Kimse çekmesin, kimse olmasın. Yani herkes de farklı çünkü kendini gösteren bir hastalık. Bazısında tat ve koku kaybı, bazısında işte evde istirahat, ondan sonrasında bazısında da hastanede. Belki ağır, belki hafif atlatacaksınız. Bunu kimse bilmiyor. Çok bağışıklık sistemim çok güçlü. İşte ben hiçbir zaman hasta olmam diyen insanlar bazen çok ağır da atlatabiliyorlar. O yüzden bence hiç riske atmayın. Hiç böyle bir şey gelmesin başınıza. Kendinizi koruyun. Instagram üzerinden de bana sorular sorabilirsiniz. Yorum olarak da aşağıya bırakabilirsiniz sorularınızı. Instagram üzerinden sorularınızı yanıtlıyorum. Soru cevaplar yapıyorum. Oradan da yine beni takip edebilirsiniz ve sorularınıza mutlaka cevap veriyorum. Abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.